Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli misafirler, kıymetli kardeşlerimizin bu heyecanlı ve güzel günlerine hoş geldiniz. Onları böyle bir süreçte yalnız bırakmadığınız için hepinize onlar adına teşekkür ediyorum. Allahu Teala da adım attığınız hiçbir yolda sizlere yalnızlık vermesin. İnsan hayatın içerisinde çeşitli aşamalardan geçer. Allah Subhanahu ve Teala herkese ömür sermayesi vermiştir. Ve bu ömür sermayesinin doğrultusunda kısa, orta ve uzun vadede hesaplar olur, planlar olur, arzular olur, düşünceler olur. Hayatta Allah Azze ve Celle'nin verdiği en kıymetli sermaye ise ömürdür. Çünkü ömrünüzle elde edersiniz malı, mülkü, mevkiyi, konumu. Ama o malla, mevkiyle, konumla ömrünüzden geçen zamanı geri alamazsınız. Öyle bir nimettir ki dünyadaki bütün ünvanlar, makamlar sizin olsa dahi o geri geçmiş olan bir dakikayı değil, bir saniyeyi bile geri alma imkanı söz konusu olmaz. Öyleyse en kıymetli şey zaman ise, zaman en kıymetli şey için değerlendirilmelidir. En kıymetli olan şey nedir? Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, uçsuz bucaksız kainatı hiçken var edip takdir eden Allah Azze ve Celle, bizleri dünya hayatına bizi sormadan gönderdiği gibi bir gün vakti geldiğinde bize sormadan huzuruna alacak. İnsan nasıl ki arzu etmediği halde uykusuzluğun önüne geçemez ve bir gün uykuyla tanışır, aynı o şekilde ölümle tanışacaktır. Ne kadar rahat ve konforlu bir yatakta yatarsa yatsın, ne kadar korumaları ve muhafızları olursa olsun, istediği kadar uyumaya gayret etmeye, yataktaki vaktini uykuyla sürdürmeye devam etsin, yine de bunun üstesinden gelemeyecek yarım gün, en fazla bir gün, hadi olsun olsun bir buçuk gün sonra yine uyanacaktır. Biz istemediğimiz halde bize uykuyu tattıran kudret, biz istemediğimiz ve hatta sorulmadığı halde hesap ile, mahşerle huzuruna alacaktır.
Sonra ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra kula verilmiş olan her nimetin, her imkanın hesabı tatlılıkla, güzellikle ya da biraz zorlukla sorulacak. Öyleyse en güzel şey, en doğru seçim, bizlere hayat nimetini takdir ve tahsis etmiş olan Yüce ve Ulu Allah'ın takdir etmiş olduğu geniş ve ummanlar kadar sonsuzluk dairesi içerisinde bulunan helal imkanlar içerisinde bir ömür sürmek. Belki bunları sık sık anlamamız, yad etmemiz için Allah Azze ve Celle on üç nokta sekiz küsür yıl, küsür milyar yıl önce bütün kainatı yoktan var ettikten sonra başıboş bırakmadı. dört buçuk beş milyar yıl kadar önce güneş sistemini, önce Samanyolu galaksisini, sonra Samanyolu galaksisinin içerisinde bizim güneşimiz gibi iki yüz elli milyar kadar yıldızı, sonra bizim güneşimizin içinde bulunmuş olduğu yaşamı, üç buçuk milyar yıl kadar önce de içinde hayat sürdürülebilecek bir ortamı takdir etti. Ama yine başıboş bırakmadı. Allah Azze ve Celle her şeyin başında okunmasıyla ibadet olan, alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Fatiha birinci suresi, ikinci suresi Bakara suresi, bir iki sayfa ilerliyorsunuz, otuzuncu sayfada sizi nedenlerin sonucu, aklımızdaki bütün suallerin neticesi ve cevabı karşılıyor. Estağfirullah. Buyuruyor ki, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْبَنِي آدَمَ Allah Azze ve Celle وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Buyurdu ki Allah Azze ve Celle bütün meleklerine, yeryüzünde bir halife yaratacağım. Niçin yaratılacaktı halife? Allah'ın yeryüzüne yaymış olduğu, kainata sistem olarak takdir etmiş olduğu muhteşem bir denge, harikulade bir yaratılışsal sanat, bu sanatın gereğince yeryüzünde hükümde bulunacak, Rabbul Alemin'in halifesi olarak yeryüzünde gereğince hükümlerde bulunacak, hayvanlardan bitkilere, denizlerden tabiata, doğadan tüm dengeye karşı sorumluluklarını yerine getirecek. Ve kendilerine sunulan kısacık bir hayatın sonrasında Allah Azze ve Celle'ye sorumluluklarını yerine getirebilmiş olmanın şeref ve huzuruyla mutlak bir kazançla dönmüş olacak. Adem Aleyhisselam yeryüzüne indirildiğinde bu sebepten dolayı ilk yaptığı şey bir mabet olacaktı. Başıboş bırakılamazdı insan.
İnsanın fıtratı yalnızlığa uygun değildir. Yaratılış olarak unutmaya müsaitiz. Dün dişimiz ağrır, sabaha kadar diş bakımından yana dert yanarız. Diş doktoruna gidip tedavi olduktan sonra yanından ayrılır ayrılmaz sanki o ağlayan, inleyen, sızlayan biz değilmişiz gibi unuturuz. Ayağımız takılır, ayağımızın acısı geçtikten sonra takılmasına sebebiyet veren taşı unuturuz. İnsanın yaratılışı budur. Yaşamış olduğu şeyleri unutmaya müsaittir. Allah Azze ve Celle ise unutturmamak için elçiler takdir eder. İlk insan kimdir? Hazreti Adem Aleyhisselam. Peki aynı zamanda peygamber midir? Öyle mi? Adem Aleyhisselam ilk insan. Aynı zamanda ilk peygamber mi? İlk peygamber. Kime karşı? Peygamberse sorumlu olduğu, rehberlik yapacağı, önderlik sergileyeceği birileri olması gerekiyor. Hazreti Adem'le beraber bir kişi var. Hazreti Havva. Sonra çocukları yani ailesi. Sonra doğada bulunan hayvanat, nebatat, varlık alemi ve dengeler. Bütün yeryüzündeki alemlere karşı kendi ailesinden başlayarak bir peygamber. İlk insan ve ilk peygamber ailesine karşı peygamber olarak ortaya çıkıyor. Allah Azze ve Celle onları Mekke-i Mükerreme'de haccın olmazsa olmaz mahalli olan Arafat'ta buluşturuyor. O bulunan bölgenin isminin Arafat olması, Hazreti Havva ile Hazreti Adem babamızın dünyada ilk defa orada buluşmaları. Cennetten dünyaya indirilmişler. Hazreti Havva annemiz Hindis, e, Mekke'deki kuzeyde Kızıldeniz sahilinde Cidde'ye indirilmiş. Zaten Ciddetün babaanne anlamına geliyor. Hazreti Adem babamız Hindistan'ın güneyindeki Sri Lanka'ya indirilmiş. iki yüz elli kadar yıl sonra Mekke'de Arafat'ta Allah Azze ve Celle buluşturuyor onları. Orada buluştuktan sonra dillerinden dökülen dualar, Rablerinin kendilerine verdiği sayısız nimetlerin karşısında şükrü ifade edebilme arzuları. Bunun için kendisine gelen ilk emir şu: Kabe'yi inşa et. Madem ki sen Beyt-i Mamur'da meleklerin arşta tavaf ettikleri beyti gördün, benzerini sen yeryüzünde inşa etme. Ve yeryüzünde inşa edilen ilk yapı, ilk mabet, ilk tapınak, ilk kutsal alan, ilk beşer eliyle inşa edilmiş olan yer Kabe-i Muazzama. Ali İmran suresinde Yüce ve Ulu Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. İnne evvele beytin vudi'a linnâsi Lellezî bi Bekkete mübâreken lellezî bi Bekkete mübâreken ve huden lil âlemîn. Yeryüzünde ibadet maksadıyla inşa edilen ilk yer Kabe-i Muazzama. Niçin? Meleklerin Beyt-i Mamur'da Allah Azze ve Celle şükür ve varlığının takdirlerine nimet olsun diye yaptıkları bir ibadet alanı. Hazreti Adem Aleyhisselam ne zaman dünyaya geldi? Bilmiyoruz. Belki Pangea süper kıtasının olduğu milattan önce iki yüz elli milyonlu yıllar. Bilemiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var ki Hazreti Nuh tufanına kadar Kabe-i Muazzama peygamberlerin, meleklerin temelinin üzerine yapıda bulunmuş oldukları bir mabet olarak varlıklarını sürdürdü. Zaman geçti. Şit Aleyhisselam geldi, Kabe'yi tamir etti. İdris Aleyhisselam geldi, Kabe'yi tavaf etti. Yani siz Kabe-i Muazzama'ya gittiğinizde, Rabbim yolunu açıp kapınızı oraya ulaştırdığında sadece ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul olan mübarek Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu hatıralarının olduğu yere el yüz sürmüyorsunuz. Kabe'ye sarıldığınızda Hazreti Adem Aleyhisselam'ın el izini hissediyorsunuz. Hazreti Havva annemizin gözyaşlarına tanık oluyorsunuz. Hazreti Şit Aleyhisselam'ın tevhid mücadelesini, Hazreti İdris Aleyhisselam'ın gayretini görüyorsunuz. Hazreti Hud Aleyhisselam'ın Yemen'deki Yemen'de Ad kavminin helakinden sonra Kabe'nin olduğu yere gelerek sırlanmış olan mübarek kabri şerifinin olduğu yerde Ad kavmini ve Hud Aleyhisselam'ı anıyorsunuz. Salih Aleyhisselam'ı ve Semud kavmine tanık oluyorsunuz. Müslim'de ve Ebu Davud'da geçen hadis ile Hazreti Musa'nın bile yanındaki yetmiş bin kişilik kafileyle hac yaptığını anlatan Peygamberimizin hadisleri üzerinden Kabe'nin etrafında Hazreti Musa'ya tanıklık ediyorsunuz. Kabe'nin etrafında kendisinin eski bir lifle devesinin üzerinde telbiye getiren Metta'nın oğlu Yunus Aleyhisselam'ın terbiyesini ifade eden Peygamberimizin peygamberlerle alakalı kurduğu bağı görüyorsunuz. Orada sadece peygamberlerin hatıralarını değil, aynı zamanda Hazreti Hatice annemizin sadakatini görüyorsunuz. Aynı zamanda Hazreti Fatıma annemizin babacığının etrafındaki koşturmalarını görüyorsunuz. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesinin makul görüldüğü bir zamanda kızlarını, Rukiye'sini, Ümmü Gülsüm'ünü omuzlarında Mekke sokaklarında asaletle gezdiren peygamberi görüyorsunuz. Tavaf esnasında sizin tavaf ettiğinizde Rahman suresini açıktan Mekkeli müşriklere karşı okuyan Çoban olduğu için küçümsenen ama Allah katında yüce olan Abdullah bin Mesud'u görüyorsunuz. Hacerül Esved'le Rükn-i Yemani arasında Mekkeli müşriklerle karşı karşıya gelmek istemediği için orada namaz kılarken Ukbe bin Ebu Muayt ve Ebu Cehil, Amr bin Hişam tarafından sırtına deve işkembesi konulan, buna rağmen onların kahrı için beddua etmeyen şefkat ve merhamet abidesi Hazreti Muhammedül Emin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hatıralarını görüyorsunuz. Orada sayamayacağınız kadar hatıralar sizi bekliyor. Ama biraz önce hanımefendi kardeşlerimin ifade ettiği gibi işin ehliyle beraber orada olduğunuz zaman, işin ehliyle beraber olduğunuz zaman mekan anlam kazanır. Burası bir Mevlevihane. Eğer burayı bir restoran gibi görürsek, buradan alacağımız bilgi, buradan alacağımız his, buradan alacağımız duygu başka olur. Mevlana Celaleddin Rumi'nin aşkını sema ve semah ederek, zikir ile ortaya koyanların Allah'ı anıp küçük şu kubbecikten arşın kubbesine kadar ulaştırmaya çalıştıkları bir aşkın sendelenmesi olduğunu bildiğiniz zaman buraya katacağınız anlam başka olur. Mekke-i Mükerreme, Kur'an'ın ifadesiyle Ümmül Kura, şehirlerin annesi. Allah Azze ve Celle'nin Hazreti Adem'den beri dünyaya yayılmış olan tüm evlatlarına hac etmelerini farz kıldığı mutlak, mübarek ve mükerrem belde. Mübarek Peygamberimiz, Peygamberler silsilesinin son halkası. yüz yirmi dört bin küsür peygamberden bahsediyoruz. Hadisler çokluktan kinaye veriyor ama aslında ve likulli ümmetin rasule diyor Allah Azze ve Celle. Her topluma peygamber gelmiştir. Her gelen peygamber İslam'ın temel hakikatlerini anlatmıştır. Hazreti Adem'den Hazreti Nuh'a, Hazreti İbrahim'den Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'dan Hazreti Muhammedül Emin Mustafa'ya kadar bütün peygamberler İslam'ı anlattı. Ve hepsi haccı ve haccın yolunu vasiyet etti. Ta ki Nuh tufanında semaya, Kabe-i Muazzama kaldırılana kadar. Peki Kabe-i Muazzama kalktıktan sonra hac bitti mi? Hayır. Hac gene devam etti. Ancak mekan yoktu. Mekan yoktu ama mevki belliydi. Mevki belli olduğu için Hazreti İbrahim Aleyhisselam, imtihanların mübarek peygamberi, İbrahim Aleyhisselam'ın hayatıyla alakalı bir tur yapmalarını öneririm değerli kardeşlerime.
Babil'den başlayacaksınız, Urfa'ya gideceksiniz, Filistin'e uğrayacaksınız, Mısır'a adım atacaksınız, Kudüs'e döneceksiniz, Mekke'ye uğrayacaksınız, Medine'den bir daha Kudüs'e döneceksiniz. İbrahim Aleyhisselam, Allah'ın Kur'an'da Azze ve Celle وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila, dostum dediği tek peygamber olacaksınız ama bedelleriyle. Sevgi bedel ister, aşk bedel ister, vud gayret ister, mücadele ister, sebat ister. Yoksa ayette diyor ki sadece iman ettim demekle mesuliyetten kurtulacak mısınız? Siz yedi kişi olabilirsiniz. Roma İmparatorluğu çok olabilir. Ama imanınızı, ihlasınızla sergilerseniz Eshab-ı Kehf olursunuz. Siz bir gemiyi dolduracak kadar taş çatlasın en fazla kırk kişi olabilirsiniz. Bütün dünya karşınızda olabilir. Ama o geminin Nuh Aleyhisselam'ın gemisi, Allah'ın vahdet gemisi, İslam gemisi olduğunu bildiğiniz ve bindiğiniz zaman kurtulursunuz. O evin içindeki Kenan kurtulamaz. O sofradan yemiş Kenan kurtulamaz. O ailede dokuz yüz küsür yıl peygamberlik yapmış bir babanın evladı olmasına rağmen Kenan kurtulamaz. Ama o gemiye binen sayısı az da olsa kurtulur. Çilelerin peygamberi İbrahim Aleyhisselam bedeller ödedi, mücadeleler etti. En sonunda doksan küsür yaşından sonra bir evladı oldu. Onu da Allah Azze ve Celle git Faran dağlarının olduğu yerde Bekke Vadisi'ne bırak buyurdu. Bekke Vadisi'ne gelecek Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Kudüs'ün olduğu yerden ayrılacak, Medine'nin kenarından geçecek, Bekke Vadisi'ne gelecek, sağı da, solu da, önü da, arkası da. Şimdi son yüz elli yıl içerisinde yapılan şu çarpık kentleşmeyi görmeseniz, yüz elli yıl önceki halini, hatta yüz yıl önceki Cennet Mekan Abdülhamid Han Hazretleri'nin çektirmiş olduğu Yıldız albümü var. O resimleri görseniz dağların etrafını çevirmiş olduğu, dağlar sanki bir kasa, Kabe-i Muazzama'da o kasanın içindeki bir inci. Oraya geliyor, mevsim sıcak, ortam geniş. Hazreti İbrahim Hacer annemizle İsmail Aleyhisselam'ı oraya bırakıyor. Ve bırakırken diyor ki Estağfirullah, Rabbi inni eskentu min zürriyeti. Rabbim Ben neslimden bir kısmını ziraatı mümkün olmayan bir gayri zizer'in yere bıraktım. Ama nasıl bir yer? İnde beytikel muharrem. Senin mübarek beytinin olduğu yere bıraktım. Kabe yok ki o zaman. Ne olmuştu Kabe? Ne oldu Kabe o zaman? Nuh tufanında semaya yükseldi. Boş bir alan. Mekanın zahiri yok ama batını var. Hac hala devam ediyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam evladını bıraktı Kabe'nin olduğu yere. Geri döndü bir başka imtihana. Bir imtihandan Safa'sı, bir imtihandan Merve'si. Herkesin Safa'sının Merve'sinin olduğu gibi. O koşturmacalar içerisinde yıllar sonra izin geldi, Mekke'ye geldi. Bir baktı ki oğlu İsmail büyümüş, Hacer Hanım'ı vefat etmiş, tam da Kabe'nin olduğu yere defnetmişler. O Hicri İsmail'in olduğu yer. İnsanlar Peygamberimizin kabrini bazen orada sanıyorlar. Peygamberimizin kabri şerifi Yesrib'i Medine'den mübarek vücudu şerifi Medine'de. Medine'yi münevver kılan zaten onun mübarek zatı, mübarek cismi şerifleri. Kabe-i Muazzama'da iki kişinin kabri var. Bir tanesi mübarek, mütevekkel, sadece Allah ve Resulüne yönelmiş, başka hiçbir şeyi olmayan bir azatlı köle. Hazreti Hacer annemizin Kabe-i Muazzama'daki kabri ve onun cefakar evladı Hazreti İsmail. O yüzden Hicri İsmail derler oraya. Hazreti İsmail'in olduğu yere geldi. Cürhüm kabilesini gördü. Evlat dedi, Saffat suresi tecelli edecek. Allah imtihanı emretti. Seni rüyamda kurban ettiğimi görüyorum. Seni çok seviyorum. Ya çok seviyorum seni. Seni o kadar seviyorum ki Allah onu kurban et dedi. Sevgi Allah için olunca nimet olur. Bereketi artar, şerefi artar, zevki artar, lezzeti artar. Sevgi benden dolayı olursa Yakup olursun, Yusuf'unla imtihan olursun. İbrahim olursun, İsmail'inle imtihan olursun. Allah verdiği geçer de benimle beraber oldu dersen imtihan olursun. Hazreti İbrahim Aleyhisselam hac ibadetinde vacip olarak yaptığımız Cemarat diye bildiğimiz Mina bölgesindeki küçük, orta, büyük şeytanlar diye bildiğimiz taşlama yerinde Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı kurban edecek. Ama Allah izin vermeyecek. Çünkü asıl olan insanı kurban etmek değil. Kabil ve Habil, Hazreti İbrahim'in iki evladı. Hazreti Adem'in iki evladı. Maide suresi yirmi sekizinci ayette Allah Azze ve Celle onlardan kurban kesmelerini istiyor.
Ve kurban kestiklerinde ve likulli ümmetin menseken liyezkuru ismallah. Her topluma kurban kesmek emredilmiş. Kurbanlarını adıyorlar. Allah Azze ve Celle Hazreti Habil'inkini kabul ediyor, Kabil'inkini kabul etmiyor. Nedenini sorduğunda Hazreti Habil diyor ki اِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Allah ancak samimi takva sahiplerininkini kabul eder diyor. Samimiyetini İbrahim Aleyhisselam ortaya koymuş. O samimiyetini ortaya koyduktan sonra Allah'ın lütfu coşmuş. Ona bir koç verilmiş, kurban bayramlarında görüyoruz. Ve sonra artık isteme vakti. Ama şimdi ezan okunuyor ya, ve ezan molası veriyor.